Bir hakikat, Allah'ın askeri olmak. İbadetin ne kadar büyük bir ticaret ve mutluluk olduğunu, Allah'ın emirlerinden çıkıp zevk ve eğlenceye düşkünlüğün ise ne kadar büyük bir zarar ve mahvoluş olduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki asker uzak bir şehre gitmek için emir alıyorlar, beraber giderler. Ta yol ikileşir. Bir adam orada bulunur, onlara der, şu sağdaki yol hiç zararı olmamakla beraber onda giden yolculardan 10'dan 9'u büyük kar ve rahat görür. Soldaki yol ise menfaati olmamakla beraber 10 yolcusundan 9'u zarar görür. Hem ikisi kısalıkta ve uzunlukta birdirler. Yalnız bir fark var ki düzensiz ve hükümetsiz olan sol yolun yolcusu çantasız, silahsız gider. Görünüşte bir hafiflik, yalancı bir rahatlık görür. Askeri düzen altındaki sağ yolun yolcusu ise besleyici gıda özlerinden dolu 4 okkalık bir çanta ve her düşmanı alt ve mağlup edecek 2 kıyyelik devlet hazinesine ait mükemmel bir silahı taşımaya mecburdur. O iki asker o tarif eden adamın sözünü dinledikten sonra şu bahtiyar nefer sağa gider, bir batman ağırlığı omuzuna ve beline yükler. Fakat kalbi ve ruhu binler batman minnetlerden ve korkulardan kurtulur. Öteki bedbaht nefer ise askerliği bırakır, düzene uymak istemez, sola gider. Bedeni bir batman ağırlıktan kurtulur. Fakat kalbi binler batman minnetler altında ve ruhu hadsiz korkular altında ezilir. Hem herkese dilenci, hem her şeyden, her hadiseden titrer bir surette gider, ta gitmek istediği yere yetişir. Orada asi ve kaçak cezasını görür. Askerlik nizamını seven, çanta ve silahını muhafaza eden ve sağ tarafa giden nefer ise kimseden minnet almayarak, kimseden korkmayarak gönül ve vicdan rahatlığıyla gider. Ta o hedeflediği şehre yetişir. Orada vazifesini güzelce yapan bir namuslu askere münasip bir mükafat görür. İşte ey serkeş nefis, bil ki o iki yolcu, biri Allah'ın kanunlarına itaat eden, birisi de asi ve arzularına uyan insanlardır. O yol ise hayat yoludur ki ruhlar aleminden gelip kabirden geçer, ahirete gider. O çanta ve silah ise ibadet ve takvadır. İbadetin gerçi görünüşte bir ağırlığı var fakat manasında öyle bir rahatlık ve hafiflik var ki tarif edilmez. Çünkü ibadet eden kişi Rabbisine sığınır, ona dayanır, imanı ona bir tam emniyet verir. Ona tam bir emniyet verir. Elhasıl ahiret gibi dünya mutluluğu da ibadette ve Allah'a asker olmaktadır.